Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik.
Sen kadınlardan himmet bekliyorsun ya. Bu devlet seni kadın yapar, sana da çok koca bulur.
Artık KGT benim.
Efendim, devlet geleneklerimiz buna...
Devlet de benim. Gelenek de benim. Yenilik de benim aslanım.
Hala günde 3 kere mi?
Sen miydin o?
Kurda akıl, güneş doğana kadar lazım.
En büyük o mu?
Mehmet Karahan. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Doğru zamanda doğru iş yapıyorlar. Ama yanlış adama yanlış yapıyorlar.
Benden kimse hesap soramaz.
Her şey tamam mı Orhan?
Evet abi. İstediğiniz zaman çıkabiliriz.
Biz Yahya'yla çıkacağız. Senin burada işin var Orhan.
Emriniz ne abi?
Son vazifeni yap.
Bu şehir çok manyaklar yuttu Çakır. Bir gün seni de yutar.
Sen orasını kafana takma be hiç. Biz İstanbul'la anlaşırız.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Adam gibi ölmek için adam gibi yaşamak lazım Behiç Efendi.
Geçmem muhannet köprüsünden su aparsa beni, yatmam çakal yatağında aslanlar yese beni.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler.
Ziya Yılmaz kardeşliğimize ihanet etmiştir.
İhanet! Kadından olur Samuel!
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
Çok rahat, çok profesyonel.
Kadın milletinden hiç yüzümüz gülmedi be Orhan.
Aferin lan Abidin. Çapından büyük iş yaptın.
Yaptım, yine yaranamadım. Çapsız dedin abi.
Sadece ölüler görür.
Çakır.
Kuzu.
Ne güzel İstanbul be.
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyorum.
Dağda keklik, burada domates.
Atanla sevdik seni Orhan.
Hatırla kimse yaşamaz. Hatırla kimse yükselmez. Hatırla kimsenin edepsizliğinin üstü örtülmez.
Süleyman Çakır öldü. Ama ya senin gibi kör olursam?
Ya. O zaman oğlun Köroğlu olur.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Ziya abiye göre var ama.
Benim tozum kadar beyazsın Necmi. Devam et, devam et.
Çap ister o çap.
Pencüse. Severler güzeli gencüse.
Zar kadar! Zar kadar beyin yok sende be!
Bana bak iplikçi. Ben ne Polat'ı tanırım, ne Çeçenleri, ne Rusları. Ben seni tanırım. Hesabındaki param gitmiş. Benim gözümdeki itibarın da gitmiş. Bana 680 milyon dolar borcum var.
Ben bir Polat'la konuşup size döneyim Ziya Bey. Bakalım 680 milyon lira meselesini nasıl çözeceğiz? <laughs>
Lira değil, dolar, iplikçi!
Sen... Ben oğlumu bulmaya çalışırken sen onu benden alan herkesi öldüreceksin.
Nereden bulacaksınız oğlunuzu?
Bulacağım. Kimliğini değiştirmiş, yüzünü değiştirmiş.
Bunlar palavra. Hepsi palavra. Size yalan söylemişler. Ve ben bunun hesabını soracağım.
Ulan! Ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin. Bir de utanmadan özür bekleyeceksin. Ha?
Sen dediklerimi tekrar et. Bismillah tövbe.
Bismillah tövbe.
Salih!
He?
Nasılsa yapmasak da yaptı derler.
Derler, derler. <laughs> Sen derler fıkrasını biliyor musun lan Memati?
Kayıkçı hikayesi mi abi?
Lan sen de mi bindin oğlum yoksa?
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir Yüce milletimindir.